Bir finansal sistem düşün, o kadar eski ki kil tabletlere kazınmış. Şimdi hayal et, bugün hala o sistemin içinde yaşadığını fark ediyorsun. Binlerce yıldır bankerler, yöneticiler ve imparatorluklar aynı planı kullanıyor. Borç, faiz, çöküş, reset döngüsü. Ve modern ekonomiler bu döngüyü kelimesi kelimesine tekrar ediyor. Kökeni antik Mezopotamya'ya kadar uzanan bu düzeni Roma'da sürdürdü. Erken dönem tefeciler bir sır keşfetti. Borç, güç yaratır. Borcu kontrol eden, insanları kontrol eder. Bu basit formül ondan sonra gelen her bankacılık sisteminin temeli oldu. Ve işin çarpıcı kısmı, günümüze hızlı bir şekilde geldiğimizde merkez bankaları parayı yoktan var ediyor, hükümetler durmaksızın borçlanıyor. Sıradan insanlar ise bunun bedelini ödüyor. Enflasyonla, vergilerle ve eriyen birikimlerle. Farklı çağ, aynı plan. Ve bu önemli. Antik döngü yeniden sahnede. Borç, faiz, çöküş, reset.